Arkadaşlar bugün sizlerle beraber iki katlı havuzlu bir ev yapacağız. Ev yapacağız. Ben çoğunu yaptım. Zaten videonun çok uzamasını istemiyorum. Uzayabilir de ben uzamasını <laughs> istemiyorum. Yani benim de bir zamanım var yani. O zamanımı harcamak istemiyorum çok fazla. Neyse. Şimdi her şey, neredeyse her şeyi yaptım. Derken sadece bir katı tamamlamak üzere. <laughs> Tek bir oda kaldı ama ciddiyle. Alt kat gerçekten tamam bomboş. Şimdi kendi odamı yapacağım. Nereden başlasam diye düşünüyorum. İlk önce bence tablo koyayım ya. Tablolar da hiç güzel değil ki. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Tabloyu geç. Perde koyalım ya. Perde dedik de perdeler de çok seçerek. Aa! Var ya ben bunu hiç görmemiştim. Çok güzelmiş bu. Hı, tam doğru açılıyormuş. Ama yana doğru açılsın ya. Tamam, yönü değiştireceğim bunu. Şöyle yönünü değiştirelim, tamam. Yatak alalım. Çok da geniş bir yatak almak istemiyorum. Yani tek kişiyim. Tek kişi değilim de arkadaşım var. Arkadaşım orası var yani. Arkadaşımı orada bulurum ben. Şöyle bir oda. Şöyle bir yatak alalım. Halı alalım. Şöyle maviş bir halı. Böyle renkler çok sade olmayınca benim çok sinirim bozuluyor ya. Böyle işte bazı odalar tam mavi konsept, işte sarı konsept, işte turuncu konsept, işte pembe konsept. Ben buna çok sinir olurum. Karışık olsun abi. Ya renkli olsun ya da sade klasik beyaz olsun. Tikim oluyor abi böyle şeylere. Neyse. Dolap alacağım. Var ya dolaplar da en süslüsü müslüsü yani. Ha. Tamam, sadeyi bulduk. Bu arada mutfak çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. Oo arkadaşlar bu arada bunu çok güzel bu da. Başka ha. Burası bitti mi? Ha tamam yok bitmedi. <laughs> Bitmedi. <laughs> Bitmedi. 2 dakika şu makyaj aletlerini de yerleştir. Oy bismillah. Bunun buranın yani nasıl olduğunu pek emin değiliz. Bence şüpheli yani.
Aa, şu olur mu? <laughs> Neredesin? Aradığım şeyi bulmaya çalışırken ben. Hı, buldum. Şükür. Buldum. Çok küçükler ya. Ha tamam, bu büyük. Sığmıyor. Şu bahsini buraya. Dolabı buraya koyalım. Bir dakika. Şimdi dolabı buraya koysak <laughs> nasıl olur? Bunu buraya koysak sonra. Tamam oldu. Sadece saplar görünmüyor. Bunu biraz şöyle ortaya çıkalım. Dedim ki tamam, şimdi artık yerleştirebilirim bakım eşyalarımı. Evet, bu biraz üstte kalıyor biraz. Bu fırça seti var burada. Fırça setini de <coughs> üstte koyduk. Ya oğlum ne cimrisin ya. 3 fıs sıktı yani kendisinden. Bir sürü fıs fıs fıs. Ay video durdu sandım, altıma sıçtım. Şuraya alnımızı koyalım. Bunun içinde zula var arkadaşlar, bakın. Allah belanı. Biraz fazla şey daha olabilir. Biraz. Biraz ya. Burada paletimiz var. Yanına bir şey daha gider sadece bu. Yok, o da sığmadı. Paletin üstüne koysak nasıl gider? Bence olur ya. Üstüne koyabiliriz yani. Parfüm buraya koysak. Bu ikisi kaldı. Hadi. Ya şimdi bunu o zaman teker teker böyle koyalım yani sırasına göre. Ay niye kapatıyorsun ya? Tabii ki sığacağına göre. Kapatmakta haklı da olabilir. Bunlar da sığmayabilir. Bu arada bunlar dediğim işte bunlar zaten. Bakın çok güzel. Hepsi çok güzel. Sana ne makyajı kullanacağım. Bunu niye aldım? Bu arada peeling olsun. Çok güzel. Ben o kadar zengin değil. Ailem izin verse alırım da. Çünkü zengin, <laughs> zengin dedim arkadaş aslında hava atmıyorum gerçekten ama maaşı bayağı yüksek. Babamın bu yüzden ailesini bıraktı bile aldı. Ailesini bıraktı dedim. Ta adam Tekirdağ'a gitti yani bir iş için. Para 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 diye adam para diye uçu uçu adam Tekirdağ'a gitti. Ya Sıla şaka maka Tekirdağ'a gitti adam. Hiç takmadan Tekirdağ'a doğru gitti. Neyse, elbiselerimi de şimdi koyayım şuraya. Lan ben bebek elbisesi almışım, Allah kahretsin. Ya ben bir tane benim çocuk koydum. Bizim karakterin kardeşi diye. <laughs> Onun da kıyafetleri burada. Ona da kıyafet yarattım. Olamaz mı? Ama bana göre olamaz. Size göre olabilir belki ama ben istedim. Atsam mı acaba? Yok, bunu koymayalım. Zaten karakterin üstüne var. Evet, bu arada karakterin üstünde var derken pijama karakterimizin şu anda tam üstünde.
Neyse şunları da koyalım. Benim iş elbisem yok ki ya. Ben bu yüzden bunları çok aralıklı aralıklı koyacağım. Ben hiç geniş düğün için elbise almamışım bu arada. Yaratmamışım. Şimdi onu da yaratacağım o yüzden. Zaten çok fazla seçeneğim var. Yani bir iki tane yapacağım. R2. Heh, burada elbise. Bak şuna bak ya. Hiç kabarık elbise yok. Ha. Aynen. Bu var. Bu var. Bu yazlık olsa. Bu olsun ya. Biraz süslü olsun. Şıkır şıkır şıkır. Şu mu olsun, bu mu olsun? Hiçbir olmasın, etek olsun. Etek yapalım. Eteğin üstüne de kısa kol yapalım. O yeminle böyle gerçekten daha şıkmış ya. Ama güneşim gerçekten daha da şıkmış. Bu arada görmediğim üstler var. Şu an gördüğüm çok güzel. O yüzden alacağım. Sanırım kıyafet işi biraz uzun sürecek. Oh bak ne kadar güzel, ne kadar güzel. Ha tamam. Bu altına ne koyalım? Koyalım. Bu arada artık ben toka takım takı takmayacağım bunlara. Çünkü neden olmasın. Takı olarak önce takabileceğim şey saat. <laughs> Ya da ayakkabı. Şimdi bir tane üst gördüm. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Hemen ona saldıracağım. İstemiyorum bunu. İstemiyorum. Heh. Bakın çok güzel. Bu da güzel. Bu çok güzel. Şöyle şu anda. Başka beğendim yok. Evet, alt olarak etek olsun. Etek olarak da şort olsun. Abi bu şortlar neden bu kadar uzun ya? Yok kanka, bir ayağımı geç. Tamam mı? Çok. Hakikaten ayağımı geç ya. Şuna bak. Ağlayacağım ha. Hüngür hüngür ağlayacağım. Hüngür hüngüre. Hüngür hüngür ağlayacağım şurada ya. Neyse şort alalım ben. Yok kanka olmuyor. Ben hiçbir şey beğenmiyorum ya. Eteği çıkartır mısın? Rica etsem. Ayakkabı da alalım. Olur. Şimdi bunları gardıroba yerleştirelim. Bir dakika. Allah belanı.
Hı, gel. Çekil ya, bir çekil ya. Çık ortaya. Gel bana canım. Bir kenara çekil. Bir kenara çekil. Şunu alalım. Salak, yemin ederim geri zekalı ya. Oğlum ortaya gelsene. Aman. Oha ya. Askısız olmayan şeyi asabiliyormuşuz. Gel sen ortaya. Orta neden hiç bok koyamıyoruz? Affedersiniz ama. Yani şu anda gene eski zamanları dönseydim şu an video bitmişti. Ama video bitmedi. Biraz dinleneceğim, durun. Oy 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 ay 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 ay. Ana kayıta çıkmış. <coughs> Birinci kata ya, birinci kata çok bir bok yapılacak bir şey kalmış gibi. Hadi bay bay, Allah'a emanet.